Konsoluma bakın. Çin'den geldi, Çin'den. Yine Çin'den. Ve bir sürü özellik. Baksanıza. S U P konsoluma. Ve mavi almak istedim. Özel tuşlarına bakın. Ve bir sürü tuş. Ve konsolumu beğendiyseniz videoyu beğenin ve kanala abone olun. Hı. Benim haber olmayı istiyorum ve beş yüz like atarsanız çok sevinirim. beş yüz like at, beş yüz like at. Videoyu beğenenlere şu konsolun part ikisinin videosunu çekeceğim. Herkese bye.